T R T GAP Diyarbakır Radyosu tarafından hazırlanan, canlı olarak sunulan Yöremizden programını dinliyorsunuz. Programımıza bir söyleşiyle devam ediyoruz. Adiyaman Üniversitesi'nde Teknokent kuruluyor, bunu konuşacağız. Konuğumuz Adiyaman Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Mehmet Turgut. Sayın Turgut, hoş geldiniz programımıza. Alo. Sayın Turgut. Canlı yayında böyle aksilikler olabiliyor bazen. Konuğumuzu tekrar bağlamaya çalışacağız. Konuğumuz bağlanana kadar e, bu saat diliminde neler yapacağımızı sizlere tekrar anlatalım. Az evvel söylediğimiz gibi Adiyaman Üniversitesi kampüs alanı içinde yapılacak Teknokent'i konuşacağız. Konuğumuz Rektör Bey'le, Profesör Doktor Mehmet Turgut'la. Ardından bu söyleşimizin ardından yine müzik diyeceğiz, türkü diyeceğiz, şarkı eşlik edecek belki bizlere. Ardından Elazığlı Tülin Arslan bizlerle birlikte olacak. Ve devam eden süreçte de bölgemizdeki orman varlıklarını konuşacağız. E, konuğumuz bizlere bağlandı tekrar. Sayın Turgut, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Günaydın. Bütün dinleyicilerimize günaydınlar diliyorum efendim.
Çok teşekkür ederiz. E, elbette üniversitenizde kurulan Teknokent'i konuşacağız ama önce dinleyicilerimizle Teknokent nedir aktarır mısınız? Neden önemlidir teknokentler? Neler yapılır teknokentlerde?
Evet. E, Teknokent ya da diğer ismiyle bazı birkaç ismi var tabii. Değişik e, ülkelerde de farklı isimleri var. Buralar teknoloji bölgelerinin geliştirildiği, teknoloji geliştirme bölgeleri, yenilikçi girişimlerin kümelendiği, yapıldığı, e, genç girişimcilerin buralarda gece gündüz çalışıp e, bir şeyler geliştirdiği alanlardır. Bununla ismi Teknokent olabilir, Teknopark olabilir, teknoloji geliştirme alanları olabilir ama burada ülkeler ve bizim ülkemizde tabii bu son yıllarda e, çok hızlı gelişiyor. E, burada gençler de e, hatta çocuklarımız da buralarda bir şeyler geliştiriyorlar. Buralarda kuluçka merkezleri var. Kuluçka merkezinde ne olur? Yumurtalar büyür. Burada da yapılan işler büyüyor, büyüyor, büyüyor. İçinden civcivler çıkıyor. İşte bu teknoloji civcivleri bunlar. Onun için bu teknoloji merkezleri, teknoloji geliştirme bölgeleri ya da teknokentler ülkelerin gelişimi için çok önemli. Ve bizim Adiyaman Üniversitesi de buna sahip oldu. Sayın Cumhurbaşkanımız yirmi dokuz Aralık'ta onayladı bunu. Ve biz çok mutluyuz Adıyaman ve Adiyaman Üniversitesi olarak.
Evet, çok güzel bir örnekle aktardınız. Hangi çalışmalar yapılır peki bu teknokentlerde?
Şimdi teknokentlerde e, tabii büyüklüklerine göre değişir ama buralarda e, sanayide, sanayiciler de gelip buralardan e, bürolar kiralar ve buralarda teknoloji geliştirirler. Bilgisayarla yazılımlar geliştirilebilir, yeni programlar olabilir, yeni e, cihazlar geliştirilebilir ve bunlar e, bir fikirler uçuşur burada, havada fikirler uçuşur. Herkes birbirine fikir verir. Ortaklıklar gelişebilir. E, bir fikri olanların, şimdi eskiden bize derlerdi ki başımıza icat çıkarmayın. Eski büyüklerimiz bize derlerdi ki başımıza icat çıkarmayın.
Evet.
Şimdi biz diyoruz ki gençlere, aman ne olursunuz başımıza icatlar çıkarın ve bu icatları büyütün. İşte burada icatlar çıkıyor hanımefendi.
Evet. Evet. O başımıza çıkacak icatlar sizin de söylediğiniz gibi burada doğuyor, büyüyor, gelişiyor. Peki Adiyaman Üniversitesi Teknokent'in sağlayacağı faydalar nelerdir sizce? Neler sağlayacak üniversiteye? Sadece üniversiteye de değil, aynı zamanda sağlayacağı tüm faydaları geniş kapsamlı aktarır mısınız bizlere?
Şimdi bir kere, evet. Şimdi Adıyaman ve bölgesindeki üniversitelere baktığımızda İnönü Üniversitesi'nin bir tane teknokenti var, teknoparkı var ve yüzde yüz dolulukla çalışıyor. Diyarbakır yüzde yetmişle çalışıyor. Ee, bizim Şanlıurfa yüzde seksen sekizle çalışıyor. Gaziantep iki tane teknopark var, ikisi de yüzde yüz dolulukla çalışıyor. Adıyaman'da da biz tekno kenti kurmamızın amacı Adıyaman'daki e, fikri olan insanların, bu öğrenci olabilir, dışarıdan sanayici olabilir, e, kurumda çalışan bir öğretim üyesi olabilir. Bunların bu fikirlerini burada faaliyete geçirmeleri, burada patentler ortaya çıkarmaları, burada güzel fikirler ortaya çıkarıp bunu sanayiye, ülkeye, bu savunma sanayi olabilir, bu yazılım sanayi olabilir ve buralarda bu fikirlerin e, doğup büyüyüp sanayiye kazandırılması, ülkeye kazandırılması amaç budur. Ama bunu yürüten e, biliyorsunuz yani Amerika'da işte e, şeyi Facebook'u çıkaran arkadaşlar dört tane öğrenci birbiriyle konuşmak için odalarında ayrı odalarda kalıp konuşmak için çıkarmışlardır ve şu anda dünya devi olmuştur. Burada fikirler şey oluyor, öğrencilerin arasındaki fikirler çoğalıyor, büyüyor. Öğretim üyeleri buralardan bürolar satın alıp kiralayıp burada kendi projelerini şirket kurabiliyor. Bağımsız işler yürüyor, sanayiyle işbirliği yürüyor burada.
Bu, bu, bu nedenle teknokentler çok e, önemli kurumlardır ve çok şükür biz de sahip olduk. Yakında inşaat işlerine başlayacağız ve e, sanırım bir yıl içinde faaliyete geçeceğiz biz.
Evet. Teknokenti olan bir üniversitede öğrenci olmak bir ayrıcalık bizce. Umuyoruz ki hem akademisyenlere hem öğrencilere güzel şeyler sunacak bu Teknokent. Peki Adiyaman Üniversitesi te- Teknokent'in diğer teknokentlerden bir farkı olacak mı?
Biz şimdi Adiyaman Üniversitesi Teknokent'i tabii bağımsız bir teknokent ama teknokentler arası işbirliği olabilir. Biz diğer üniversitelerin Teknopark, Teknokent ya da Teknopark, her ikisi de aynı ya da teknoloji geliştirme bölgeleriyle şu anda da işbirliği halindeyiz. Sonrasında da yapacağız bu işbirliklerini. Daha önceki programlarda da söylemiştik. Mesela bir programa bağlanmıştım ben. Adiyaman Üniversitesi ve İnönü Üniversitesi koronaya karşı antikor çalışmaları yapmıştı ve bir antikor kiti geliştirdik ve bunu Malatya Teknokent'te geliştirdik. Biz hali hazırda İnönü Üniversitesi, Fırat Üniversitesi, Gaziantep Üniversitesi ve e, bizim Şanlıurfa Üniversitesi Teknokentleriyle ortak protokoller çerçevesinde gerekirse öğretim üyelerimiz çalışabiliyor. Hatta geçen hafta bir öğretim üyemiz e, Ankara'daki Orta Doğu Teknik Üniversitesi Teknokent'inde de bir şirket açtı ve çalışmalar devam ediyor. Yani bunlar ortak ortak alanlardır. Yeter ki fikirler gelişsin burada.
Evet. Bu Teknokent'in de üniversitenize hayırlı olmasını diliyoruz. Peki Adiyaman Üniversitesi için yapılması planlanan başka projeler var mı?
Adiyaman Üniversitesi'nde bir devasa morfoloji binası yapılacak. on yedi bin metrekare ihaleleri bitti ve e, yer teslimi de yapıldı. Bu hem ülke için hem bölge için çok e, iyi bir proje. Ziraat Fakültesi binaları yapılacak. Güneş enerjisi, e, çatıların güneş enerjisi, enerji giderlerini azaltmak için güneş enerjisi şeyleri yapılacak ve eğitimde kaliteyi arttırmak için fakülteler bir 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 akreditasyona gidecek. Avrupa akredite kurumlarıyla birlikte e, Avrupa standartlarında bir eğitime ulaşmak için yavaş yavaş fakültelerimizi artık akredite etmeye çalışacağız.
Evet. Yüksek lisans ve doktora için çalışmalarınız olacak mı?
Yüksek lisans ve doktora çalışmalarımız var. Son iki yılda sayımız yirmi kat arttı. yirmi kat.
Evet.
Yabancı öğrenci için son iki yılda sayımız elli kat arttı. Yani dört öğrenciden yedi yüz öğrenciye çıktı. Onun için e, bunları gitgide yabancı öğrenci sayısını ve yüksek lisans, yüksek lisansları her yıl bir dönem açıyorduk biz Eylül-Ekim'de ama inşallah çalışmalar yapıyoruz son bir haftadır. İki dönemlik yüksek lisans ve doktora programları açmayı e, düşünüyoruz ve bunu, bu konuda da çalışmaları yapıyoruz.
Biz de çalışmalarında, çalışmalarınızda sizlere başarılar dileyelim. Şüphesiz üniversiteler için yapılan tüm çalışmalar çok kıymetli Sayın Turgut. Çok teşekkür ederiz programımıza katıldığınız için.
Ben çok teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum. Sağlıklı günler, koronasız günler diliyorum.
Çok teşekkürler. Biz de aynı şekilde aynı temennilerde bulunuyoruz.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Adıyaman Üniversitesi'nde kurulacak Teknokent'i ve iki bin yirmi iki yılında yapılacak projeleri konuştuk. Konuğumuz Adıyaman Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Mehmet Turgut'tu. Saatlerimiz on biri on altı geçiyor.